Baba Mansur tabirimizle şereflendirdiğimiz bir ney gönlünüzden geçtiği gibi sizin sazımıza ve emeğimize göstermiş olduğunuz cömertlik sizi böyle kıymetli bir Mansur neye layık buldu. Bir ses bir seda dinleyelim. Eyvallah. Yanlış anlamayın, daha bir haftalık ney. Sizinle birlikte yanacak, sizinle birlikte ahengi çok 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 daha güzel olacak. İnşallah iyi yanar içi. Sizin içinizin yangını neyin içinde is olur inşallah. Selam ve muhabbetle, hoşça kalın.